Merhaba arkadaşlar, GTA San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'ın arkadaşlar galiba 10. bölümünde olmamız gerekiyor. Yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. GTA San Andreas'ı en son yine bir Swift'in görevini yapıp bırakmıştık diye hatırlıyorum en son. Şimdi de Swift'e devam edeceğiz. Bakalım bu bölümlerimizde neler olacak. Geçenki bölümde hatırlıyorsunuz. Geçenki bölümlerde zaten bayağı şey yaptık. Telefonu kapatabiliyor muyuz? Kapattık tamam. Evet, Cesar bu arada ortaya çıktı. Artık yeni yeni Cesar beklediği yere gitti. Tamam, gidelim. Arkadaşlar GTA San Andreas'te en son Swift'in görevini yaptık diye hatırlıyorum diğer bölümde. Görevini yaptık bıraktık diye hatırlıyorum. Bundan sonra video kaydettik diye biliyorum. İnşallah doğru biliyorumdur. Siz de arkadaşlar eğer devamını gelmesini istiyorsanız bana belirtebilirsiniz. Onun dışında şimdilik devam edelim. Şimdi arkadaşlar Swift'in yeni bir görevine başladım zaten az önce de gördünüz. Bu sefer CSR oyunda. Yani oyunda değilim yani CSR galiba yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Bakalım neler olacak. İnşallah. Ha evet. Evet arkadaşlar, bu Ryder'ın bize ihanet ettiği görev. Bu arada herhalde olması gerekiyor. Ryder'ın bize ihanet ettiği görev bu olması gerekiyor sanırım. Evet. Bu kısmı izleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Bir bakalım CSR Ryder bize burada mı ihanet ediyor? Bir dakika. Evet. Ryder'ın ihanet ettiği sahne, Ryder ve Big Smoke'un ihanet ettiği sahne burası arkadaşlar. Vallahi çetelere çıktı ve arkasından tabii ki de bizim usta ekibimiz, usta ekiplerimiz çıkıyor. Evet. CJ şok oldu, aman yarabbim. Big Smoke da aynı zamanda yok şey ihanet etti bize. Evet, şu polis var. Burayı geçmeyeceğim çünkü bu sahneyi merak ediyor olabilirsiniz ve görmeniz için izliyorum. Bu konuşmalar yok arkadaşlar, kusura bakmayın ama yine de gösteriyorum. Ryder, evet, biraz sanırım CJ biraz üzülüyor arkadaşlar. Bundan sonraki kısımlar arkadaşlar izleyebiliriz belki eğer istiyorsanız. Görüntüleri eğer isterseniz izleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi bak ne diyor burada, ağlıyor herhalde sanırım. Evet. İnsan niye arabaya niye binmedi? Heh, tamam bindi. Evet. Burada Big Smoke değil de yok neyi ya? Öyle değil, pardon yanlış oldu. Bu görev değil, pardon. Şimdi devamını hatırlamıyorum ve buradan itibari yani izleyeceğim artık. Belki merak ettiğiniz yerler olabilir. Onun için buradan sonrasını izleyeceğim. İzleyerek devam edeceğim. Umarım siz de sıkılmazsınız.
Ya belki izlemeyebilirim, bilmiyorum. Ben sadece bu sahneyi görmeniz için arkadaşlar şey yaptım ve Ryder'ın bize ihanet ettiğini görmemiz için. Evet, şimdi altta şurada bir yerde bir araç vardı. Yok, kırmızı. Kırmızı var. Şurada çeteler mi onlar? Burada biz birini kurtarıyorduk sanırım. Evet, geldim ha. Selamünaleyküm. Bir dakika dur bakalım dostum, ne yapıyorsun? Gelsene bir dakika bir şey. Bir dakika. Oo, bir de bana sıkıyor, bakar mısın? Sizi tamam mı? Siz bu diyardan siyene kadar bu oyunu bir şey yapacağım, anladınız mı? Evet, Swift var bu arada. Arabayı geldim kırmızı noktaya, bekle bekle bekle. Evet, kırmızı noktaya geldik, güzel. Swift yaralandı. Swift yaralandı, güzel. Hemen şu nereye sürüyor, pardon. Gel gel. Swift'i koruyalım. O niye ölmüyor adam ya, dur. Şuradan bizim yanımıza yaklaşıyor. Evet, bu öldü bir. Sen de öl, gel sen de öl. Oo, ne sıkıyorsun orada, bir dakika dur. İyice yaklaştılar bize, bir dakika arkadaşlar. Hemen halledeyim. Şu da öldü. Şu da ölsün. Mermi bitti lan, dur dur ha. Oğlum bu adam niye ölmüyor şuradaki adam ha? Allah belanı versin, bu adam ölmüyor neden? Bir dakika arkadaşlar ya, şunu halledeyim de bekle. Hayır lan dur lan, niye ölmüyorlar? Oğlum ölün artık lan. Oğlum isabet etmiyor mu? Bana mı öyle geliyor? Allah'ım ölmedi ölmedi, ölmüyor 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 ölmüyor. Çık ya lan, çık oğlum, bana sıkıyorlar lan. Geliyorum bir dakika arkadaşlar, bir dakika bekleyin beni. Kimdi lan hoca bana sıkan? Şu muydu? Bir dakika geldim. Ya nasıl görmeden sıkıyor adam bana ya? Yemin ederim çıldıracağım ya. Uzun uzun yeme W. Ha, tamamdır. Şöyle evet, ateş ettik, tamamdır. Biraz daha ballar çetesi geliyor diyor. Gelirsin, her türlü gelebilir. Sıkıntı yok, biz kaçmayacağız. Onlar bizden kaçacak. Evet. Oo, öldü bir tanesi. Bir tanesi daha öldü. Ölün bakalım. Çok geldiniz. Çok yaşadınız. Sen de öl. Evet, sen de öl. Tamamdır. Geldim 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 geldim. Swift geldim geldim. Swift geldim, bekle reis. Geldim, bekle. Öl lan sen artık orada. Sen çok yaşadın orada bak. Öl artık bak, çok yaşadın sen orada. Öl artık lan. Allah'ın belası adam, niye ölmüyorsun? Kaç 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 kaç. Bir dakika, şunun üstüne tırmandım, şunun üstüne tırmandım, bekle. Şu adam niye ölmüyor arkadaşlar, şu adam? Bak şu adam neden ölmüyor mesela şu an? Mermi mi isabet etmiyor ona? Evet, mermi isabet etmiyor. Oğlum ölsene artık oğlum. Niye ölmüyor bu adam? Allah'ın belası adam ya. Ne zorladı bizi. Oğlum araba nasıl bir insansınız lan siz, bizim adamlarımızı nasıl sakatlarsınız lan? Allah'ım uzun yeme W. Ne oldu? Evet, polisler geldi arkadaşlar şimdi. İzliyoruz. Ha, evet. Evet evet evet, hatırladım. Artık burada yeni bir şehre geçiyoruz arkadaşlar. İlk şehrimiz burada. Yeni şehre geçtik. Herhalde yeni şehre geçtik diye biliyorum. Bakalım doğru mu? İzleyeceğim. Çünkü buraları gerçekten ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Şu an izliyorum sizinle birlikte.
Bakalım neler olacak. Evet. Geldi bizi dağa attı. Buradan itibaren arkadaşlar yeni şehre geçmiş bulunuyoruz. Bir daha eski şehirde görevimiz yok diye biliyorum. Yani ilerleyen zamanlarda bize tabii göreceğiz sizinle beraber. Ve artık Grove Street'teki görevlerimiz burada son buluyor. Bakalım neler neler olacak. Şimdi izliyorum ben de sizler de gördüğünüz gibi ama ses olmadığı için burayı geçiyorum. Evet. Şimdi evet, bizi buraya bir yere getirdiler. Arabayla falan. Evet. Fotoğraf makinesi ve görevler bu tarafa taşındı arkadaşlar. Ama bu canımız ne olacak? Zaten artık soyam Hesoyam. Oğlum niye olmuyor? Hesoyam. Hı, tamam. Can hilesi yazdım. Bir dakika şurada bir kayıt alayım da. Ya da yok, kayıt almadım. Dursun bir dakika. Bir iki dakika. Hile niye yazdım arkadaşlar? Zaten artık ev alabilmemiz için para hilesi yazacağımı söylemiştim. Can hilesi de bunun yanında geliyor. Ama bir şey olmaz yani. Yani çok sıkıştığım zamanlarda yazıyorum. Her zaman yazmıyorum. Bir dakika. Ne jo. Tamam. Şu arabayı alalım arkadaşlar. Şimdi sarı ile işaretlenmiş yere gidiyorum. Ben sadece size az önce arkadaşlar o kısmı izletmek istemiştim. O kısımda gerçekten şey olduğu için, önemli olduğu için benim için sevdiğim görevlerden bir tanesi olduğu için. Bu arada daha git diyor bana. Daha git. Şuradan gidelim ne olur. Şuradan git, dur bakalım nereden önce ona bir bakayım. Bakalım. Evet, tam buralarda yanaşıyoruz. Şuradan çıksak şöyle. Şurada yol var. Tamam, güzel. Güzel güzel. Burada yol var. Bir dakika, şu an mouse gitti. Ha, tamamdır. Buradan sanırım ilerleyen yolda yol olduğunu düşünüyorum yani ilerleyen zamanlarda. Ne zamanı ya? Yoldan buradan gidiş var herhalde diye biliyorum arkadaşlar. Bakalım gidiş var mı? Aynen var. Aynen var. Arabaya biraz çarptık ama kusura bakmayın. Bu dağ yolları biraz keskin dönüşlü ve dar yollara sahip ve aşırı dar yollara sahip. Araba geçmiyor. Bakar mısınız? Bisiklet yolu mu burası arkadaş? Bu araba ne ya böyle? Araba nasıl geçsin baksana. Yola sığmıyor araba. Şurada bir ev vardı arkadaşlar. Bu evi biliyorum. Evet, şurada bir ev vardı. Geldim. Heh, geldim. Güzel. O içeride gebert onu yazdı. Hemen gebertirim arkadaşlar. Dikkat et yazdı. Sence dikkat edecek miyiz peki? Sizce peki dikkat edecek miyiz arkadaşlar? Hayır tabii ki de. Unutma, tek parça halinde bir fotoğrafı ha, öldürünce bir de fotoğrafını çekmemiz gerekiyormuş arkadaşlar bu arada. Oğlum benim silahım yok. Uzun yeme W. Uzun yeme W. Nasıl öldüreceğim? Oyun.
Evet. Bir tane daha yazdım arkadaşlar çünkü silahı yani mermisi fazla olsun diye, mermi sıkıntısı yaşamayalım diye. Evet. Şimdi şu evin önündeki güvenlikleri önce bir öldüreyim. Şöyle gizli gizli geleyim, gizli gizli. Kaç tane görevlisi var arkadaşım. Bir dakika. Beni şu an görmediler. Güzel. Öldü bir. Öldü bir. Öldü. Bekle bekle bekler misin? Bekle bekler misin? Ha, o da öldü. Bu da öldü. Oğlum nasıl tek attım o adama yalnız? Ha, tamamdır. Nerede o adam? Şimdi motora falan binip kaçamaz değil mi? Snitch kaçıyor yazdı. Hemen onu yakalayalım arkadaşlar o zaman. Yakala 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 yakala. Gel lan motor buraya. Bir dakika Şerif Bey. Müsait misiniz? Bir dakika şunu alabilir miyim Şerif Bey? Arkadaş kaçıyor da. Şu arkadaşı bir öldüreyim. İn lan o arabadan. İn o arabadan in. Nasıl inmezsin lan arabadan sen? İn o arabadan. Bak ağzına vururum senin, bir dakika. İlla o araba patladığı zaman kendini o arabadan hapse atacaksın. Ha gel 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 gel. Heh, şimdi dur lan. Çök lan yere. Çök yere. Ha? Ne oldu? Cesedin fotoğrafını çek diyor. Hemen bir çekelim. 1 2. Bu da Şerif Bey 3. Bir dakika Şerif Bey. Oha. Oha nasıl vurdum? Allah'ım Şerif'i öldürdüm yanlışlıkla. Neyse. Gidelim. Şimdi sarı yere gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan aynı yere gitmemizi istiyor sanırım. Bunu CSR için mi çekiyorduk bu arada bilmiyorum arkadaşlar niye çektiğimizi. Görevde kimin görevi olduğunu da bilmiyorum bu arada. CSR'ın görevi değil bu. Q ile başlayan bir şeyin görevi, bilmiyorum ne olduğunu. Evet. Buradan dönelim. Selam, merhaba Şerif Bey. Öldü Şerif. Vallahi 3 yıldız olacak. 3 yıldız olacak. Vallahi bittik ya. Oğlum nasıl oluyor böyle bir şey? Ben hala anlamıyorum ya. Nasıl düştüm az önce ben? Lan ne yapıyorsun Şerif? Şerif vallahi bak yakalarsın beni. Bir dakika Şerif Bey, bir dakika Şerif Bey. Allah rızası için bir dakika. Şurada bir ATV gördüm. Hemen ATV değil de motor gördüm. Hemen onu alıp şeye gidiyorum. Sarı yere gidiyorum. Beni lütfen alıkoymaz mısınız? Şerif Bey beni alıkoymayın lütfen. Şu motoru alıp defolup gideceğim buradan. Bir dakika Şerif Bey. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, dur, dur. Bas lan bas. Lan bas. Oh. Yakaladı, yakaladı. Ha, yakalayamadı. Güzel. Hadi gidelim. Zaten yakalayamazlar. Neyse hadi bakalım. Geldik. Bu arada arkadaşlar şurada yol var. Kestirme bir yol biliyorum. Şuradan. Evet çok güzel kestirme yol biliyorum. Şuna bakar mısın? Motoru hiç sevmemişimdir ömrüm boyunca. Hala da sevmiyorum ya.
Evet, geldik. Bir yıldıza düştü. İn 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 motordan. Ha, tamamdır. Evet, bitti arkadaşlar. Aferin sana diyor artık herhalde, bilmiyorum niye böyle diyor. Evet. Görev yok arkadaşlar şimdilik. Bu videonun bu seferlik bu kadar, biraz kısa olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bu seferlik böyle oldu arkadaşlar. Görev açıldı zaten de şimdi. Göreve gitmeyeceğim. Bu seferlik böyle olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz kısa oldu ama yine de bu bölümlük sadece böyle olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer bölümlere de bu arada gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.